Kanalıma videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resimlerle harfleri öğreneceğiz. Buradan bir kağıt seçip arkasındaki hangi harf olduğunu tahmin etmeye çalışacağız. Peki başlayalım. Karışık olarak mı seçelim yoksa sırayla mı bilmiyorum ama sanırım karışık olarak gideceğim. Şundan başlayalım. Biraz belki hamam böceğine de <laughs> benzetebilirsiniz. Ama bence daha çok fareyi andırıyor. O yüzden harfi ile karşınızda. Bunu bir kenara koyalım. Şuradan başlayalım. Uçurtmaya veya uçağa benzettim. Ben daha çok onu andırıyor çünkü <laughs> bana öyle geldi. B. Bence B. Çünkü bir balığa benziyor. B. Evet. Kafasından anladım direkt. Bence geyik ya da ceylan olması lazım. G. Geyik. Şu nasıl bir bakalım. M diyor. O zaman muhakkak inek yani i. Şu başlardan başlayalım. En baştakini alalım. Kelebeği yansıttı biraz ama şu kuyruğunu arıya benzettim. Yani kesin A'dır. Evet. A. Bakın burada ne var? Tanıdınız mı? Apple. Canım çekti. Elma. E. İstekleri bitirmeyi düşünüyorum ve topa benzettim ama ceviz. C. Neye benziyor? Koltuk gibi. Son 3 tane kaldı. Elimdekiyle birlikte 4. Buldum. Çanta. Ç. Peki bu ne? Dalga. Denizde bir dalga oluşmuş. Yani D. Hastane. Hani yorulursun ya dersin. Buradan aklınıza gelebilir bu yani. Hastanenin H'si. Son olarak bunu kim çizdi acaba? Hiç benzemiyor. Acaba terlik mi? T. Hayır, I buldum. Ispanak. Çok kolaydı bence arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Belinay Gümüş kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone olanlara çok teşekkür ederim. Olmayanlar lütfen olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Harfleri öğrendiyseniz lütfen tüm harfleri sırayla yazın yorumlara.